Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu UGC'nin nasıl alınacağını göstereceğim. Ben demin birkaç tanesini topladım. Buranın hemen karşısının içinde var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gördüm, şurada var bir tane. Birkaç tanesinin yerini göstereceğim arkadaşlar. Bulursanız şey yaparım. Bakabilirsiniz videodan. Şimdi gidiyoruz. Böyle bakalım başka. Şu polis yerinin şurada var arkadaşlar. Demin aldım. Şu mouse'umun olduğu yerde şurada. Bakalım arkadaşlar. Bu nerede? İçinden geçip. Sonra arkadaşlar bir de şurada var. Şunun arkasında. Dönme dolabın yanında. Şurada vardı arkadaşlar. Ben aldım buraları hep. Şunun arkasında var arkadaşlar. Bir de şurada var arkadaşlar. Şurada oluyor bir tane. Köprü altlarına bakalım. Köprü altlarında yok. Arkadaşlar buralarda genelde oluyor. Benim gösterdiğim yerlere bakın. Şu taraflara bakalım. Şuraya bakalım arkadaşlar. Şöyle altına bakayım. Evet arkadaşlar, burada çıkar mı bilmiyorum ama şansıma bakacağım. Öyle yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir tane buldum. Buz pistinin yanında var bir tane. Şu başlangıç noktasında. Arkadaşlar UGC'yi merak edenler için de UGC eşyasının şu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunun çevresini de hemen yapayım sizin için. Bu eşyayı almak için map'te saklı 10 tane yangın tüpünü bulmanız lazım, 80 tane. Öyle diyor. Şöyle gidelim bakayım. Şöyle bir map'i turlayayım. Şöyle turlayayım ben. Turlayarak denk gelir miyiz? Şöyle bir turlayayım ben.
Hatta burada yoktur başka da. Ben gideyim şuradan. Araba kayıyor. Hemen bir yarışa ışınlanayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drag yarışının oraya bakalım bir de. Bir gideyim ben bu tarafa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drag yarışının olduğu yere geldik. Burada bir tane buldum ben. Şansımıza denk geldi. Şimdi bunu da topladık. Şuralara bir bakayım ben. <clears throat> Şöyle hızlıca bir drag yarışının olduğu yere bir bakalım. Başka var mı yok mu? Varsa da göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada da var bir tane drag yarışında ikinci yer bura. İkinci olan yangın tüpü. 14 yaptık. Gidiyoruz. Şöyle bakayım şuralarda var mı? Evet, üçüncüyü bulduk arkadaşlar. Drag yarışının en sondaki ileride var. Dur bakalım şuraya. Yok. İleride şuralara bakalım. Yok arkadaşlar. Baktım ben hızlıca. Dur bakayım şurada yok, burada yok. Polis sezon 9 yarışının oralara falan. Yarışlara bakın işte arkadaşlar. Genel çıkıyor bazen yarış yerlerinde. Ben şöyle hızlıca bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da var bir tane buldum. Yarış yerlerinde oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben buluyorum. Buldum yarış yerinde. Sezon 9 yarışında. Sonra hızlıca bir bakalım şuralara var mı? Evet arkadaşlar, bu çadırların altında da var bir tane. Bunu da bulduk. Sonra hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak şurada ucu gözüküyor şurada. Şöyle, bunu da bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarış yerlerinde Bir sürü çıktı. 3-4 tane oluyor yani. Şimdi şöyle bir turlayayım ben hızlıca. Başka şurada var mı? Burada yok. Şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada hızlıca etrafında bir şey var mı? Okul mu var? Evet arkadaşlar, o yarış yerinin 9. sezon yarış yerinin okulun etrafında dolaşırken kenarında burada var. Bakalım. Hızlıca şöyle geri gel. Başka hızlı dolaşım yok. Öyle şurada olur mu bilmiyorum ama bakalım. Şu başlangıçta olur herhalde dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlangıçta var. Bu ne yarışıymış? Ben hemen size bilgiyi vereyim. Buraya gelin. Drift yarışında başlangıçta var arkadaşlar. Ve şurada gördüm sanırım. Evet arkadaşlar, şöyle bir drift atayım dedim. Şurada gördüm. Bir de şurada var arkadaşlar, bina arasında. Buradan geri gidebiliyoruz mu? Ha, gittik. Şunun altında. Evet arkadaşlar, şimdi karşıya geçeceğiz. Şurada bir tane gördüm çünkü. Hızlıca gidelim. Arkadaşlar ben de ilk defa buluyorum sizinle beraber. Yani ben de yerlerini bilmiyorum. Bakalım kaç olmuş? 23 olmuş arkadaşlar. Az kalmış. Bunun için part 2 çeker miyim? Videosunu çekerim arkadaşlar. Yani parça parça olabilir. Evet arkadaşlar, bu köprünün başında var. Yangın tüpü. Başka nerede olur? Sokak yarışına bakalım. Yakınız zaten oraya. Şurada bir yerde. Git git şuradan.
Sokak yarışında olur mu bilmiyorum ama bir bakalım, şansımıza bakalım. Evet arkadaşlar, sokak yarışının başlangıcı yani şurada var. Şimdi diğer yarışlara gidelim. Polise gittik. 9 buzun başlangıcına bakalım arkadaşlar. Arkasında yok. Buraya baktık da gene bakalım, belki normal bir şey olabilir. Pist yarışında pistte olabilir. Ne yapıyorsun orada ya? Ne geziyorsun orada? Evet arkadaşlar, pist yarışında var. Gördüğünüz gibi. İçerilerde yok. Evet arkadaşlar, pist yarışının bak şurada. Şurada gördüğünüz gibi var. Helikopter olsa daha iyi olur da helikopterim yok. Hızlıca gösterelim uçarak. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bunun part 2'si gelecek bir gün sonra. Yani ben video olarak atacağım. Hepsini bir videoya şey yaparsam uzun olur. Yani birkaç tane daha bulayım da sizin için. Şurada bir dakika, orada var mı? Şöyle bir gidelim biz. Böyle geçelim. Son gördüğüm gibi de bakmam lazım. Köprünü orada gördüm ki. Gördüm mü? Yok. Burada yok. Pist yarışından sonra arkadaşlar diğer yarış yerine drag yarışına baktık. Dağ yarışına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da var. Dağ yarışına gittiğiniz zaman şurada. Arkadaşlar evet, burada da dağ yarışında orada da var. Evet arkadaşlar, şu köprünün girişinde, yani tünelin girişinde de var. Şunu da alalım. Buradan sonra nerede olur? Bir gidelim şöyle. Evet arkadaşlar, şu petrolün oraya bakalım. Burada oluyor genelde. Evet arkadaşlar, petrol sarı olan petrolde genelde oluyor bir tipi iki tane. Burada var. Bir ileride var arkadaşlar, onu da alalım. Evet arkadaşlar, burada başka yok herhalde.
Evet arkadaşlar, diğer yarış yerine bakalım. Dağa baktık. Drift'in oradaydık. Rally'e bakalım. Evet arkadaşlar, Rally'nin orada da bulduk. Arkası hoş. Bakalım şöyle bir rally yarışının orada da var arkadaşlar. Işınlanarak gidebilirsiniz. Ben ışınlanarak daha hızlı buluyorum. Bulduktan sonra buraya baktık zaten. Sokağa baktık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part 2'yi daha sonra videosunu çekeceğim ben. Paylaşacağım eğer kalırsa. Ve arkadaşlar şurada varmış. Onu da alalım, videoyu bitirelim. Part 2 olarak da videoyu çekeceğim videosunu. O videodan sonra oradan devam ettirirsiniz. Yarım kalabilir eğer siz de dur. Şunu alamıyorum. Heh. Şöyle aldıktan sonra arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part 2 olarak bu gelecek yarın. Bugün videoyu paylaştıktan sonra yarın part 2'yi çekerim. Yani bugün gün içine çekmeye çalışırım. Videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve son olarak şunu alalım. Son anda gördüm bunu. Şunu da aldıktan sonra videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.